Selam, senin en iyi anlaştığın kamp arkadaşın kim? Benimkisi tabii ki de Fiat Egea Hybrid Cross Wagon. Çünkü kendisi tam bir doğa dostu, aynı zamanda oldukça geniş taşıma kapasitesine sahip bir yol arkadaşı. Ankara Oto Fiat YouTube kanalından herkese merhaba. Son altı yıldır en çok satılan otomobil olan Fiat Egea ailesine artık biliyorsunuz ki hibrit ve otomatik şanzıman versiyonları eklendi. Biz de ona uygun bir şekilde bir kombinasyon yapalım diye böyle Ankara Kızılcahamam'da bir ormana geldik ve inanılmaz keyifliyiz şu anda. Doğa dostu bir otomobille doğanın tam ortasında video içeriği oluşturmak inanın beni çok mutlu ediyor. İsterseniz önce dış tasarımdan başlayarak otomobili gelin birlikte yakından tanıyalım. Ön tarafından başlayacak olursam ilk başta göze çarpan şey nedir Özge diye soracak olursanız bence bana göre tabii ki de yenilenen Fiat logosu. Ben bu tasarımı oldukça beğeniyorum. Farların ne kadar şık olduğunu söylemeye bence gerek yok. Herkes çok beğeniyor. Full L E D teknolojisine sahip. Özellikle de şuradaki İmza L E D isimli gündüz farları gerçekten çok şık görünüyor. Yan taraftan devam edecek olursam hemen burada bizi on yedi inç büyüklüğündeki elmas kesim jantlar karşılıyor. Yine jant tasarımını da gerçekten çok beğeniyorum. Aynı zamanda otomobilin hibrit olduğuna dikkat çekmek için burada bir hibrit yazısı konumlandırılmış. Rengi de bu arada okyanus mavisi olarak geçiyor. Zaten lansman rengi benim de favori rengim diyebilirim. Ve arka tarafa geldiğimiz zaman yine çok şık bir tasarım bize merhaba diyor. Hemen şu tarafta Egea yazısı, benim yanımda ise Cross yazısı göze çarpıyor. Fiat'ın yine güzel bir amblemi de ortada konumlandırılmış. Yine arka tarafta da stoplarımız L E D teknolojisine sahip. İsterseniz bagajımızı bir açalım. Bu arada bagaj kapağımızın hemen ortasında geri görüş kameramız yer alıyor. Bagajının içini çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Bir kere beş yüz elli litrelik bir taşıma kapasitesine sahip. Ayrıca arka koltuklar öne doğru altmışa kırk oranında yattığı için bir nokta sekiz metreye kadar bir taşıma alanı bizlere sunuluyor. İsterseniz biraz iç tasarımından bahsedelim bagajımızın. Öncelikle şu perdeden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu özellik bence her otomobilde yok. Gördüğünüz gibi ortaya kadar çekip burada sabitleyebiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir özellik. Aynı zamanda bu parçayı kullanmak istemezseniz eğer buradan çıkarabiliyorsunuz. Bagaj bir kere gördüğünüz gibi komple halı döşemeye sahip ve iki katmanlı, şu şekilde açacak olursam en alt kısımda da vagonlara özel yedek lastiğimiz yer alıyor. Burada daha geniş bir taşıma alanı istiyorsanız şurada konumlandırılan parçalar çıkabiliyor. on iki voltluk bir güç çıkışı var. Aynı zamanda aydınlatmamız ve kancalarımız da bagajda yer alıyor. Benim gibi kamp sever bir insansanız bu bagaj size fazlasıyla yetecektir diyorum.
Evet, bagaj kapağımızı kapattığımıza göre isterseniz hızlıca sürüşümüze geçip orada otomobilin detaylarını anlatmaya devam edelim. Fiat Egea Hybrid Wagon ile test sürüşüme başladım. Öncelikle çok keyifliyim çünkü yollar çok güzel ve gerçekten Fiat Egea iyi bir yol arkadaşı. İsterseniz hemen motor özelliklerinden başlayarak onu size biraz daha yakından tanıtmaya başlayayım. Şimdi kullanılan motor aslında baktığınız zaman yeni nesil bir motor. yüz otuz beygir güç, iki yüz kırk newton metre torka sahip, bir nokta beş litrelik T dört olarak isimlendirilen dört silindirli Firefly olarak adlandırılan içten yanmalı motor ve aynı zamanda kırk sekiz voltluk bir bataryaya sahip on beş kilowattlık bir elektrikli motor eşliğinde bizlere bu güzel motor sunulmuş. Üzerinde kullanılan bataryaya bakacak olursak sıfır nokta yetmiş yedi kilowattlık bu batarya hemen benim oturduğum koltuğun altında yer alıyor. Şanzımana değinecek olursam yeni nesil bir şanzıman ve Fiat modellerinde ilk kez kullanılan D C T olarak isimlendirilen yedi ileri ıslak kavramalı bir şanzıman sunuluyor bizlere. Islak kavrama demek aslında şanzıman kendini belirli bir sıcaklıkta tutuyor. Yani kısaca söylemek gerekirse çok fazla ısınmamasını sağlıyor. Islak kavramanın anlamı da bu. Evet, bu şanzıman gerçekten çok güzel ve başarılı. Bu arada motor ile uyumu da harika. Zaten bu elektrikli motor da şanzıman kutusunun içerisinde yer alıyor. Hani aklınıza şu soru gelirse, yani bu otomobil tam hibrit mi yoksa mild hibrit mi diye soracak olursanız tam hibrit diyebiliriz. Bunun nedenini de şöyle açıklayacak olursam, dedim ya şanzıman içerisinde bir elektrikli motor var. Bu elektrikli motor aslına bakarsanız direktman tekerleklere ivme gönderiyor. Bu da bize aslında tam olarak hibrit olduğunu gösteriyor. Şuradan da anlayabilirsiniz hibrit olduğunu. Uygun şartlar sağlandığı zaman ilk kalkışla birlikte üç kilometreye kadar yüzde yüz elektrikli bir şekilde ilerleyebiliyor. Aslında buradan da baktığınız zaman bu otomobilin gerçek anlamda bir hibrit olduğunu anlamak zor olmayacaktır. Şimdi yüzde yüz elektrikli mod nerelerde otomobilde kullanılıyor diye soracak olursanız hemen açıklayayım. Park etmek istediğiniz zaman ya da sıkışık bir trafikte kısa mesafe ilerlediğiniz zaman veya da arabayı böyle ilk çalıştırdığınız anda tamamen elektrikli modda çalışabilirsiniz. Dediğim gibi belli bir kilometre, belli bir menzile kadar da uygun koşullar sağlandığı zaman yüzde yüz elektrikli şekilde yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Fiat Egea Hybrid'in sürüş dinamikleri oldukça güzel. Onu hemen söylemek istiyorum. sekiz yüz elli devirde falan iki yüz kırk torku vermeye başlıyor. Bunun nedeni de tabii ki otomobilin hibrit teknolojisine sahip olmasıdır. Gerçekten sürüş dinamiklerini ben çok beğendim. İnanılmaz güzel, konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Süspansiyon sistemi çok konforlu, çok yumuşak. Hatta diğer Egea'lara göre Crosswagon'un süspansiyon sistemini de daha çok beğendiğimi eklemek istiyorum. Onun dışında baktığınız zaman bataryadan biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl doluyor bu batarya diye soracaklar olacaktır illaki aranızda. Şimdi normal sürüş anında hareket ediyorum. Gördüğünüz gibi Arkam müsait ama yine de dörtlülerimi yakayım. Şöyle ani bir frene bastığım zaman ya da normal bir şekilde yavaşlamak isteyip frene bastığım zaman gördüğünüz gibi batarya orada hemen dolmaya başlıyor. Genel olarak gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman zaten bu batarya dolmaya başlayacaktır diyebilirim. Otomobil dediğim gibi ya tamamen elektrikli çalışabiliyor ya da tabii ki içten yanmalı ve elektrikli motorun birlikte kombinasyonu şeklinde çalışabiliyor. Ya da aynı zamanda sadece içten yanmalı motorun çalışmasıyla yolculuğunuza devam ettirebiliyorsunuz bu motoru, ama bunu nasıl göreceğiz ya da görebiliyor muyuz diye merak edenler için onu da hemen açıklamış olayım. Gördüğünüz gibi kokpitte bir on inç büyüklükteki çözünürlüğünü gerçekten çok beğendiğim bir multimedya ekranı var. Otomobilin nasıl hareket ettiğini gösteriyor. Yani hibritle mi hareket ediyor yoksa tamamen benzinle mi hareket ediyor, hepsini görebiliyorsunuz. Eğer bu görsel tamamen yeşil olursa tamamen elektrikli bir şekilde seyahat ettiğinizi gösteriyor. Yeşil ve kırmızı birlikte ise hem benzinli hem elektrikli şeklinde gittiğinizi ya da tamamen kırmızıysa da tamamen içten yanmalı bir motorla yolculuğunuza devam ettiğinizi gösteriyor. Eğer sadece şurada gördüğünüz batarya kısmı yeşil yanıyorsa da otomobilin kendini şarj ettiğini bizlere gösteriyor. Hazır ekrana değinmişken ekrandan isterseniz bir devam edelim. Dediğim gibi on inç büyüklükteki bir multimedya ekranı bizlere sunulmuş. Burada kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay uygulamalarına ulaşabiliyorsunuz. Özelleştirebiliyorsunuz ve bir multimedya ekranından aradığınız her şey burada bizlere sunulmuş. Gördüğünüz gibi şöyle menüler arası geçiş yaptığım zaman da ne kadar hemen tepkileri hızlı bir şekilde cevap verdiğini ve çözünürlüğünün ne kadar iyi olduğunu aslında görebilmeniz çok da zor olmayacaktır. Ben kadrajımdan devam etmek istiyorum. yedi inç büyüklükte tamamen dijital bir gösterge paneli de bizlere sunulmuş. Açıkçası ben tasarımını çok beğeniyorum. Burada pilinizin doluluk oranını, yakıtınızı, her şeyinizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada şu anda Kızılcahamam Ankara sınırlarında olduğumuz için şu anda da Karga Sekmez geçişindeyiz. Ankaralılar çok net bilirler burayı. Çok meşhurdur, çok yüksektir çünkü. Ve oldukça da iyi virajları vardır. Yani böyle çoğu kişiyi korkutur ama ben çok seviyorum. Egea ile de şöyle virajımızı hızlı bir şekilde döndüğümüz zaman güzel bir şekilde yola oturuyor ve virajları çok net bir şekilde yola yapışarak dönüyor. Yani Karga Sekmez geçişinde arkadaki kağıtların falan görüyorsunuz oradan oraya savrulurken araba çok kendinden emin bir şekilde viraj dönüşlerini tamamlıyor. Evet, Karga Sekmez geçişinde viraj dönüşünü deneyimledim. Daha ne olsun diyorum. Aracın iç tasarımından biraz bahsedecek olursam önce arka koltuktan başlayalım isterseniz. Arka koltuktaki oturum rahatlığı gerçekten çok iyi. Bir kere aracın tavan tarafının açık renk bir kombinasyona sahip olması ferahlığı oldukça iyi arttırmış. bir yetmiş bir boyunda olduğumu düşündüğünüz zaman baş ve diz mesafesi oranı bana çok yeterli geldi. Koltukların rahatlığını da beğendim. Orta tarafta bir şaft tüneli evet var fakat bu hiç ortadaki yolcuyu rahatsız edecek seviyede değil. Hemen onun önünde de bize bir U S B çıkışı sağlamışlar. Bu da gerçekten güzel bir detay olmuş. Ön tarafa doğru geldiğim zaman gördüğünüz gibi ön tarafın koltuk rahatlığı zaten halimden de anlaşılacağı üzere gayet iyi. Bu donanım paketine özel olarak şurada bir tuş var. Bu da hemen böyle bir elektrikli Bel desteği sağlıyor. Böyle beliniz falan ağrıyorsa gerçekten can kurtarıcı olacak diyebilirim. Kokpite bakacak olursam burada farklı olarak neye değinmek istiyorum diğer Egea'lardan? Biliyorsunuz artık hibrit otomobilin içerisinde olduğum için şurada e-oto tuşu var. E-oto tuşu neye yarıyor? Buna bastığınız zaman elektrikli motoru devreden çıkartabiliyorsunuz. Yani benim canım sadece içten yanmalı motorla seyahat etmek istiyor diyorsanız eğer bu tuşa basarak elektrikli modu devreden çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında şuralarda aydınlatma üniteleri var. Güneşliğimizi açtığımız zaman bu aynamızda bize bir sürpriz karşılıyor. Gördüğünüz gibi burada bir aydınlatma var. Bu da gerçekten çok güzel düşünülmüş bir detay. Fiatlardan alışkın olduğumuz City modundan da biraz bahsetmek istiyorum. Yine her zaman olduğu gibi şurada bir tuşla City modunu devre dışı bırakıp tekrar açabiliyorsunuz. Vites topuzundan da biraz bahsedecek olursam manuel modda da kullanabiliyorsunuz. İleri doğru ittirdiğiniz zaman vitesinizi küçültüyor. Geriye doğru ittirdiğiniz zaman da vitesinizi büyütüyor diyebilirim. Aklıma gelmişken şanzımanla ilgili bir noktaya daha değinmek istiyorum. Çünkü akıllı bir algoritma var bu şanzımanda. Bu da nasıl diye soracak olursanız sizin sürüş dinamiklerinize göre bu algoritma vites geçişlerini ayarlıyor. Bu da doğal olarak bize yakıt tasarrufu olarak yansıyor. Bu da çok güzel bir özellik bence. Yakıt tasarrufu demişken Cross Wagon için söyleyecek olursak ortalama yakıt tüketimi beş nokta dört litre ve bu otomobilin sıfır yüz hızlanması sekiz nokta altı saniye. Fiat Egea Hybrid Wagon için söyleyeceklerim bu kadar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ankara Oto Fiat YouTube kanalına hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.